Merhaba arkadaşlar. Yumurta kasa aracımın sol arka stop farını değiştireceğim. Şimdi arkadaşlar, ister buradaki vidaları söküp çıkarın, ister burayı bu şekilde açın. Ben burayı bu şekilde açtım daha rahat hareket edebilmek için. Arkadaşlar, buradaki somunları çıkarıyoruz. 4 tane var. Burada var, burada var, burada var. Arkadaşlar, ben gevşettiğim için bu kadar rahat çıkarıyorum. Tek başıma olduğum için ancak bu şekilde. Bu vidayı da çıkartmıştım arkadaşlar. Şimdi stop farımızı çekiyoruz. Evet. Bu şekilde. Yuvalarından çıkarıyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar arkadaşlar. Diğer stop farımızı da aynı şekilde yuvasına oturtuyoruz. Sonra somunları sıkıyoruz. İşlemi tamamlıyoruz. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.